Merhaba değerli takipçilerim, hepiniz benim kanalıma hoş geldiniz. Ben sosyal güvenlik uzmanı Erhan Göktaş. Bugünkü videomun konusu bu TOKİ'nin çıkartmış olduğu beş yüz bin tane konutla ilgili kısa bilgi aktarmak istedim siz değerli takipçilerime. Tabii ki benim bu videom gerçeği yansıtmayan tamamen bir tahmini rakam üzerinde hesaplama yaptım. Yani bu illa bu rakam olacak diye böyle bir şey yoktur. Ben sadece tahmini bir rakam hesaplama yaptım. Buna biz gerçek olarak bu karda yürüyen bir top olarak da hesaplama yapıyoruz. Yani TOKİ'nin çıkarttığı altmış beş metrelik bir dairenin iki milyon iki yüz bin liralık bir rakam çıkarttı. Tabii ki de bunun yüzde onu peşinat olarak aldığı için de bunun taksiti aylık sekiz bin iki yüz elli lira olarak belirledim. Şimdi bunu biz varsayım üzerinde gidelim. Bakın bir daha söylüyorum, gerçeği yansıtmayan bir şey. Bu bir tamamen varsayım üzerine gidelim. Varsayım her altı aydan bir e, TOKİ TÜİK'in belirtmiş olduğu enflasyon rakamının üzerine bir önceki ayın rakamının üzerine koyarak faiz üstüne hesaplayıp onun üzerine koyarak bu bu şekilde gider. Her altı ayda bir, bir yeniden bir faiz üzerine hesaplanıp bu e, TÜİK'in belirtmiş olduğu rakamın faizi hesaplanıp ve bir önceki ayın üzerine koyarak alınır. Ve bu da yirmi yıllık bir zaman süresi olduğu için de bu da kırk defa, yani bu da kırk defa bir faiz işlenecek. Yani kırk defa bir zam işlenecek. Biz artık buna faiz demeyelim de kırk defa bir zam işlenecek. Bu ne şekilde oluyor? Biz, biz ortalama bir e, her altı ayda bir yüzde onluk bir zam hesaplama yaptım. Her altı ayda bir zam, yüzde onluk bir zam varsayalım. Yani bu daha yüksek olur, daha da altı olur, o ayrı konu da. Biz varsayım üzerinde gidiyoruz. Her altı ayda bir yüzde onluk bir zam eklerse bir önceki ayın üzerine, bu da ilk beş yılda sekiz bin iki yüz elli liralık taksit ilk beş yılda yirmi bir bin üzerine çıkar. İlk on yılda elli bin üzerine çıkar. İşin en korkunç yanı nedir? yirmi yılın sonunda, yani yirmi bir, on dokuz buçuk yılın sonunda her altı ayda bir yüzde onluk bir fark gelirse üzerine on dokuz buçuk yılında ve son ödenecek olan altı taksitin aylık taksitleri üç yüz yetmiş üç bin liraya denk geliyor. Bu da o altmış beş metrelik dairenin fiyatı toplamı olarak altmış altı milyona denk gelir. Yani başlangıçta iki milyon iki yüz bin liralık bir daire yirmi yılın sonunda toplam olarak ödemesi gereken altmış altı milyon. Tabii ki bu varsayım üzerine gidiyoruz. Bileşik endeks üzerine ben bir hesaplama yapıyorum. Ortalama diyorum her altı ayda bir yüzde onluk gelirse.
Ancak bu rakam daha düşük olursa tabii ki bu rakam düşer. Ancak eğer altı aydan sonra bu yüzde onluk değil de yüzde on beşlik, yüzde yirmilik bir enflasyon rakamı ortaya çıkarsa tabii ki bu rakam daha da yükselir. Yani seksen milyona kadar, hatta doksan milyona kadar, yüz milyona kadar çıkabilir. Ama umarım ki bu altmış altı milyonu değil de bu ortalama bir on beş yirmi milyona mal olur komple. En azından vatandaş da bir rahat etmiş olur. Hani büyük ustanın Einstein dediği gibi en, evrende en büyük faiz bileşik faizdir. Yani sonu belli olmayan, böyle karda yürüyen kar topu gibi sürekli faiz eklenerek eklenerek giden bir faizdir. Bu da bileşik faiz denir. Evet, benim bu videomu iyi görüyorsanız beğeni atın, like atın, kendi sosyal medya hesabınızda paylaşın. Yani bu benimki tamamen bir tahmini bir hesaplama yaptım. Yani her altı ayda bir memur maaşın katsayısının üzerine yüzde onluk bir hesaplama yaptım. Bu rakam yüksek de olur, düşük de olur. Yani bu gerçeği yansıtmayan bir hesaplamadır. Ama şimdi zaman uzun olduğu için ne geleceği belli olmaz. beş sene sonra ne şekilde olur? on sene sonra enflasyon durumu ne şekilde olur? Yani bilemiyoruz. Hatta iki sene önce enflasyon yüzde seksenlerdeydi yani. Daha geçen sene iki bin yirmi dört yılında enflasyon yüzde altmış beşti yani. Yani bunun enflasyonun beş sene sonra ne getireceğini bilemeyiz. Evet. Değerli takipçilerim, hepinize saygıyla selamlıyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.